Evet, işiyor şu anda bak. Ay, çişi yaptı pis. Duru bunlar altına işiyor ya.
İşimiyor.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye gideceksin bugün?
Anneanne.
Anneannene mi gideceksin? Ne yapacaksın anneannende?
İneklere süt besleyeceğim.
İneklere süt mü vereceksin?
<laughs>
Başka ne yapacaksın?
Sıkıntılar ineceğim.
Scooter'a bineceksin. O zaman hazırlanalım mı? Hazırlanalım mı? Hemen hokus pokus yapayım mı? Aa, sen uyudun. O zaman sen buradaki möğünle kalmaya devam et. Ben gidiyorum babanla. Heh, gidiyorum ben.
<laughs> Anne, omzum çok iyi geldi.
Hokus pokus yapayım mı? Evet, çünkü sana masaj yaptık. Arkadaşlar hokus pokus yapıyorum.
Yap abla kara abla. 1, 2, 3 de.
Tamam. Abra kadabra. Hokus pokus. Duru giyinsin. <laughs> Dön bakalım. Dön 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 etrafında dön dön dön. Çok güzel oldun. Bak sana buraya neler hazırladım. Şimdi burada güneş gözlüğün var. Tamam mı? Aynı renk üstünle. Tak bir bakalım. Bir tak bakalım. Tabii saçını yapacağız önce ama. Hadi tak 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 tak. Ne oldu?
Burası güneş mi?
Ha?
Burası güneş.
Burası güneş değil de gösteriyoruz şimdi. Oo, bakayım. Evet.
Ama
<laughs> Üstünle çok güzel uydu. Şimdi şöyle bir bileklik hazırladım. Şu renk tokalarını hazırladım.
Buraya Buraya tak.
Tamam, evet, gel parfümünü bir sıkayım bakalım üstüne. Böyle bir parfümü var. Heh. Sıfata bak bak bak. Bak sıfata bak sıfata. Heh. Evet, parfümünü de sıktık arkadaşlar. Mis gibi koktu buralar. Şimdi Duru'nun... Ay annem helal helal. Şimdi Duru'nun ne yapıyoruz? Saçlarını yapıyoruz.
Anne, o kadar açıldığı bile ben hasta oluyorum ya.
Evet aşkım, okullar açıldığından beri hasta oldun. Saçlarını güzel iki kulak yapalım mı? Olur. Hadi bakalım. O zaman ne yapalım? Kaça kadar saysınlar? 3'e kadar.
5'e kadar.
Yok yok.
5'e kadar. 5'e.
5 mi? Arkadaşlar siz 3'e ya da 5'e kadar sayın. Biz bakın hemen geliyoruz. Değil mi Duru? Hadi bakalım. Geldik. Geldik değil mi Duru?
Evet.
Şimdi çantanı hazırlıyorsun. Çantanın içine cüzdanını koy bakalım. Bu arada saçlarını böyle yaptık. İki kulak örgü. Koy bakalım cüzdanını. Parfümünü koy. Heh.
Şöyle de güneş gözlüğümüz var arkadaşlar. Duru güneşten çok rahatsız oluyor. Dur şöyle yapalım. Bunu da koy bakalım çantana.
Şunu da götüreceğim.
Evet.
Ama sığmıyor ki.
Sığar anneciğim, sığar. Bak şimdi. Heh. Arkadaşlar çantamıza böyle gösterelim.
Kapanmayacak şimdi. Kapanmayacak şimdi.
Kapanacak. Ben şimdi göstereceğim bunu arkadaşlar. Şimdi oyuncak odasına gidelim. Oyuncak odasından anneannene giderken hangi oyuncaklarını götürmek istiyorsun? Onları da gösterelim. Hadi bakalım. Bunu da ben kapatacağım şimdi. Bir oyuncak odasına gidelim bakalım. Hangi oyuncaklarını götüreceksin? Hı? Cici Bella'yı götürelim mesela. Biberonlarını falan da alalım. Olur mu?
Bebek arabasını da alacağım.
Aa evet, bebek arabasında anneannenin orası koskocaman, çok müsait. Bebek arabasıyla Cici Bella'yı gezdirebiliriz. Değil mi?
Öykü ya. Öykünün şartlarına bak lan.
Öykünün saçları çok güzel olmuş bence. Ay dur Zeynep, dur.
<laughs>
Zeynep de geliyor ya. Hadi bakalım, Duru güzel hazırlandı.
Ben de sizin ben dediğim.
Makyaj masandan bir şeyler alacak mısın?
Olmuyor ki niye?
Çantanın içine koyacak mısın?
Bunu da alacağım ben bileklik.
Tamam. Makyaj masandan bir şeyler koyacak mısın? Bak çantanı kapatacağım şimdi.
Yok.
Ama senin orada rujun falan var. Bir bak istiyorsan.
Evet. Alacağım.
Hah, dur.
Alacağım.
Önce şunu bir koyalım arkadaşlar. Bakın böyle hemen her şey sığacak.
Alacağım anne.
Ne alacaksın makyaj masandan?
Al.
Hadi çantanı kapatacağız. Parfümünü de almış Allah'ım. Evet.
Parfümler
Evet, ne istiyorsun? Getir bakalım.
Rujlar.
Tamam, rujlar yeterli. Heh, bakalım gösterelim hangi rujları almış. Bakın kırmızıyla mor rujunu almış.
Şunu da alayım ben. Şunu da.
Bir de boncuk da almış yanına. Tamam, çantan da hazır. Şöyle kapatalım.
Anne bunu da götüreceğim.
Evet, Duru çok tatlı oldu çantanda. Bunu da mı götürüyoruz? Bunu da götürüyorsak şöyle bebek arabamızı kapatalım. Hı.
Ben kapatacağım diye.
Evet, kapat bakalım böyle. Bebek arabamız kapandı. Cici Bella'nın eşyaları nerede?
Ben çocuk masada.
Hadi hadi. Cici Bella'nın eşyalarını da al.
Çocuğu
Acıkır çünkü, ateşi falan çıkar, evet.
buraya.
Getir bakalım.
Bunun içine koyalım.
Heh, tamam. İlaçlarını al, sütünü al, ateş ölçerini, iğnesini, her şeyini al. Ateşi çıkarsa ne yapacağız anneannende?
Anne benim canım ne istiyor biliyor musun?
Heh. Ne istiyor?
Ballı süt.
Ballı süt.
Aa!
Senin de mi canın ballı süt çekti?
Aa!
Aa, ne oldu buna?
Yok.
Etiketini çıkartmışsınız.
Ben Güzel tabii ki de Yaman keçi attı.
Ah Yaman. Şimdi Duru seni gördüğünde sana çok kızacak Yaman.
Kızacağım tabii. Ona ceza vereceğim.
Ceza mı vereceğim?
Annesine söyleyeceğim.
Allah Yaman sen yandın. Hadi bakalım. Emziğini ağzına tak anneciğim. Emziğini arabada bulamazsak çok ağlar. Heh, emziğini ağzına tak bakalım. Evet, bebek arabasını alıyoruz. Cicciobella'nın eşyalarını alıyoruz.
Ben Cicciobella'yı
Cicciobella'yı alıyoruz. Çantanı da hazırladık.
Ben Cicciobella'yı taşıyayım. Sen de şunları taşı.
Tamam, o zaman ben de hazırlanmaya gideyim. Tamam mı? Ne yapalım sonra doğru anneannene. Anlaştık mı?
Arabaları diyor çekelim.
Arabada da mı video çekelim? Scooter'ını almayı unutmuyoruz, tamam mı? Hadi bakalım, ben de hazırlanıyorum arkadaşlar.
Aynen.
3 saniye daha bekleyin ve 3 saniye beklerken kanala abone olup bildirimleri açıp bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet, arabadayız. Nereye gidiyoruz? Ha?
Anneannem.
Anneanne. Anneanne nerede oturuyor? Silivri'de oturuyor arkadaşlar. Nerede benim torunum? Cicciobellam nerede? Torunum nerede? Torunum uyuyor mu? Hı? Benzincideyiz değil mi? Benzin alıyoruz.
Uyandı.
Uyandı mı?
Uyudu.
Uyuyordu değil mi? Oy yavaş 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 iç. Hadi bakalım şimdi benzinimizi alıp doğru nereye gidiyoruz? Anneanneye gidiyoruz. Duru ne yapıyor? Giderken birazcık uyuyor. Evet. Birazcık uyuman lazım. Öğlen uykunu en azından arabada geçirmen lazım. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Gidince tekrardan buraya gelelim. Hadi bakalım. Duru geldik mi? Bak bak bak, koşarak gidiyor. Nereye gidiyorsunuz? İneklerin yanına. <laughs> Cicciobella'ya da süt alalım oradan Duru. Alalım mı?
Alırsın.
Nerede? Bakayım. Aa, biberonunu almışsın yanına. Aferin. Hadi yürü. Yürü bakalım. E nerede? İnekler yok dışarıda. Hadi gel bu tarafa, bu tarafa gel. Küçük ineklere gidelim. Çocuğu ne yaptın? Fırlatıp fırlatıp duruyorsun.
Ya çukurlara girmesin.
Çukurlara girmesin. Niye yamuk gidiyorsun? Bu tarafa gitmen gerekiyor. Hadi yürü bakalım. Ah! Ah!
<laughs> Dede.
Ah! Evet dede. <laughs> Duru küçük ineklere süt verecek. Hadi koş. Ay ne oldu, rüzgar mı esti? Koş hadi yürü yürü yürü. Burası havaalanı gibi. Çok esiyor. Hemen ineklere gitmemiz lazım. İneklere gidince tekrar açalım, tamam mı? Hadi bakalım. İneklere geldik. Dur bir mö diyeyim bakayım. De bakayım mö.
Aa bak nasıl dedi. Sen de de bakayım mı? Niye demiyorsun? Süt vermeye geldik sana. Mö de. Aa tembel bu. Hanginiz mö diyecek? Durun şuna bak, bembeyaz.
Evet, çok tatlı.
Evet, bembeyaz, kulaklarının içi pes pembe.
Evet, dili dolmuş bebek.
Evet, bunların karınları daha tokmuş değil mi? Değil mi Duru? Ama arkadaşlarına göstermek için vereceğiz.
Ay bu. Şuna bakalım.
Baksana. Ne oldu?
<laughs> Biri şunu yalamaya.
Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ay elimi yalayacak. Elimi yalayacak Duru.
Ana.
Bak bak.
Öptüler birbirini.
Ay hayır hayır yalama. <laughs>
Öptüler birbirlerini.
Hangi sendin değil mi? Mö. Kalın sesli mö burada. Şimdi bir tane süt vermeyi deneyelim mi Duru?
<laughs>
Vermeyi deneyelim mi? Bir gösterelim nasıl biberonla süt içiyorlar.
Yok, yeni doğmuş. Ana şu.
Bakayım. Bu hangi renk Duru?
Kahverengi. Ay, içine koştu.
Kahverengi. En güzeli hangisi? Burada daha çok vardı küçük inekler ama azalmışlar.
Ben şu olan, beyaz olan.
Beyaz olanı beğendin değil mi?
Evet.
Pembe kulaklı.
Evet.
Ama o biraz büyük diğerlerinden sanki.
Evet biraz.
Hadi bir süt vermeyi deneyelim o zaman. Ama hepinize vermeyeceğiz, tamam mı? Tamam mı? Bak.
Yani şu çok acıkmış.
Bak bak bak. Çok mu acıkmış? Çok acıkınca bunlar çok bağırıyorlar. Bence daha acıkmamışlar.
Ay sinek konuyor.
Hadi bakalım biberonları bulalım.
Sinek konuyor.
Evet, işiyor şu anda bak. Ay çişi yaptı pis. Dur bunlar altına işiyor ya.
İşemiyor.
Evet, sütleri ısınıyor şu anda. Süt bekleyeceğiz değil mi?
İşemiyor.
Aa, bacağımı yaladı bu. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
İşemiyor.
Arkadaşlar bacağımı yaladı. Sen mi acıktın? Sana verelim bari. Normalde evet, normalde çok acıktıklarında çok bağırıyorlar ama anneciğim işedi bitti bile görmedin.
İşemiyor bu ya. İşemiyor. İşemiyor anne ya.
<laughs> Ay pis Allah'ım.
Ay.
<laughs> İşiyorlar. İşiyorlardı. <laughs> Ay Duru. Ay hepsi işiyor bugün şansımıza.
Midem bulanıcı.
Duru gördün mü?
Sessiz Çantası ne alayım?
İnanmıyorum ya. Pis. Size pis.
Midem bulanıcı.
Arkadaşlar normalde saat 5 gibi süt içiyorlarmış.
Kusacağım şimdi. Anne şimdi kusacağım.
Niye kusacaksın?
Midem bulanıyor.
Hayır bir şey yok. Onlar da böyle bir canlı. Yapacak bir şey yok. Kediler köpekler de böyle. Kedi istiyorsun ya eve hanımefendi.
İşesin.
E kedi de işeyecek.
İşesin sen temizleyeceksin.
Ben mi temizleyeceğim?
Evet.
E sen istiyorsun, sen temizleyeceksin.
<laughs> Hayır sen.
Evet Duru, normalde bebek inekler saat 5'te süt içiyorlarmış. Biz size göstermek için şimdi bir tanesine vereceğiz ama bence de Allah'ım hep yaladın her yerimizi ya.
Anne. Buna verelim.
Dile bak öf. <laughs> Ya bir dur be. Duru şuna bak, şekilden şekile giriyor.
Hadi biberonu hazırlayalım mı sana?
Ben hiç elleyemem şunu.
Hazırlayalım mı? Azıcık vereceğiz, tamam mı? Çünkü 5'te bir daha yiyecek misiniz? Sizin düzeniniz var. <laughs> Bu bebeklerin bile düzeni var.
Ben bunu ellemem.
Ellemez misin?
Ellemem.
Ay zaten bu çok fena. Baksana elimi versem kolumu yiyecek. Hah. Hadi bakalım.
Bilmiyorum.
Hadi biberonu <laughs> hazırlamaya gidelim. Dediğimiz gibi saat 5'te süt saatleriymiş arkadaşlar.
Hayır, buraya koyacağız.
Şimdi süt değil de su vereceğiz Duru'yla.
Buraya koyacağım.
Hı. Oraya mı?
Kendisi içiyor.
Dur oraya koymayalım. Dur dur öyle yukarıda kalıyor. Bak şu anda su içiyorlar. Saat 5 gibi de süt vereceğiz. Tamam mı Duru? Çünkü düzenleri ve saatleri varmış bu bebeklerin.
Canları çekti.
Evet. Sizin de mi canınız çekti? Ama saat 5'te artık yapacak bir şey yok. Ne oldu? Çok susamış zaten baksanız.
Seni kaçırıyor. Seni kaçırıyor anne.
Olabilir anneciğim, arkaya düşersin, dikkat et. Sen çok susamışsın zaten. Bak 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 nasıl su içiyor. Dur dikkat et, arkaya düşme.
Ben de içiyorum.
Sen de mi içeceksin? Al, hayvan zaten geldi öne kadar. Heh.
Çok bağırıyorlar.
Zaten baksana bitirdi. Çok susamış.
Evet, bitirdi.
Evet. Cicciobella'yı dışarıda unuttuk Duru. Tamam hadi ver artık biberonunu.
Evet, onu başkası alacak.
Bakın biberonu böyle. Hadi 5'te gene görüşürüz süt içirirken.
Ya hala istiyor ya.
Hala istiyor evet. Cicciobella'mızı alalım, dışarıda unuttuk onu. Bacağımı yalayacaktı evet. Hadi dur geç bakalım. Geç bakalım, geç bakalım. Hadi 5'te görüşürüz süt içmeye. Korkma korkma. Cicciobella'ya gidelim artık. Aldık Cicciobella'yı. Gidelim mi eve? Scooter'da sürmeye çıkacağız birazdan ama yemek yememiz gerekiyor.
Anne şuna bak ya.
Aa, büyük inekleri göstermedik.
Ben oraya gitmem.
Cicciobella kalabilir burada.
Ben oraya gitmem.
Niye gitmiyorsun büyük ineklere? <laughs>
Bu kafası.
Büyük inekler kokuyor olabilir mi? Ay Cicciobella sen bekle burada o zaman, ben büyük ineklere gidiyorum. Bakın orada kedi de var. Gidelim büyük ineklere. Duru bak bu büyük inek de bembeyaz. Gördün mü? Cicciobella'nın beşiğini sokma istersen. Altları çok pislenir. Oo büyük inekler. Gerçekten Duru nasıl kokuyor. Ha?
Ne burası?
Kokmuyor mu? Biraz daha yaklaş anneciğim. <laughs> Gel biraz daha yaklaş. Bak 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 bak. Mö. Hadi bir mö de. Aa kaçıyorlar geri. Geri kaçıyorlar. Niye geri kaçıyorsun? Duru bak saman yiyorlar. Ne yediklerini biliyor musun? Duru'nun haline bakın. Hadi gel biraz göster mö'leri. Hadi göster.
Ay ay.
Bak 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 ne yapıyor? Aa o şey samanları önüne itiyor. Gördün mü makinayı? Bak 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 bu önüne itiyor samanları. Makineye bakın. Aa.
Bakın samanları hep itti. Ne kadar büyükler ya. Çok büyükler. Şuna bakın. Duru gel gel şuna bak ne kadar büyük. Yok yok durdurma bak samanları önüne itiyor. Aa, ben bunu ilk kez görüyorum burada.
Benim görüyor.
Ne oldu? Ne oldu? Ne haber? İyi misin? Iy, bu da işiyor burada. Allah'ım ya Rabbim geldik yani işemeyle karşılandık. Hadi gidelim Duru.
Dışarıdayız.
Hadi gidelim. <laughs> Duru'nun haline bakın. <laughs> Duru. Hadi Cico'nu al Cico'nu. Cico bekliyor kapıda. Birazdan da scooter süreceğiz tamam mı? Gerçi çok esiyor.
Eve gidiyorum ben.
Hadi eve gidiyorsun. Koş bakalım. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Hadi koş koş koş. Bakayım Cico Bella'ya uyuyor mu?
Uyuyor.
Tamam yemek yedikten sonra Cico Bella'yı eve bırakalım.
Anne tohumu uyuyor tabii.
Scooter sürmeye çıkalım. Evet seni izleyenlere ne söylemek istersin?
Ya videolarımızı kapatmayalım ya.
Niye kapatmayalım?
İşte biraz burada bekleyelim.
Burada mı gezelim? Ama esiyor. Evet üşüdün bence. Üşüdün. Evet dondun. Çok hava çok güzel ama çok esiyor.
Videolarımızı unutmayın. Videomu açmayı unutmayın. Bir sonraki.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ay Cico Bella gidiyor. Hadi bakalım hoşçakalın.